Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok mutluyum ama aga be, oyun bitiyor. Aga be. Şu anda arkadaşlar 48 bin liram var. Hemen başlayacağım güne ama başlamak da hiç istemiyorum. Arkadaşlar oyunumuz bitecek. Çok üzgünüm. Aga be. Şunu bir dakika. Bu arada arkadaşlar çok zor olmaya başladı oyun. Şimdi bakın neden çok zor olduğunu anlayacaksınız. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu eleman bile, yani şuradaki patatesin yanındaki eleman sossuz ve patatessiz istiyor. Mesela şu çocuk da böyle istiyor. Mayonezsiz. Yani bu yüzden çok zor arkadaşlar. Aşağıdan ya. Aşağıdan bir tane abone olacaksınız sadece. Neyse. Oyun bitiyor, bitiyor. Aga be, çok özleyeceğim bu oyunu. Aga be. Eskiler geride kaldı adamım. Ay, ne hızlı zaman geçiyor değil mi? Şu dilenci. Of, günde artık 2000 lira kazanıyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Çok üzgünüm ya. Of ya, döner efsanesini bitecek ya. Oyunu bitirecek. Bir daha oynayamayacağım. Şaka lan şaka. Tabii ki de oynayacağım arkadaşlar. Sizin için ben oyuna girmem. Her gün girerim. Neyse. Her güne giremeyiz de. Şimdi şuna sossuz mayonezsiz. Aga be, oyun bitiyor arkadaşlar ya. Of of. Özleyeceğim oyunu arkadaşlar. Ama arkadaşlar videosunu çekeceğim. Hiç merak etmeyin, çekeceğim. Tabii belki çekmeyi unutursam arkadaşlar, hani bitti diye unutursam benim kusuruma bakmayın valla. Aga be. Oyun bitiyor oğlum ya. Çok üzüldüm şimdi.
Aga be. Bir tane daha sossuz. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Öf, yanlış kişiye verince o kadar gıcık oluyorum ki. Bir daha yapacağım çünkü. 49.000 arkadaşlar. Aga be. Yanlış verdim ama hepsine. Olsun. Aga be. Aga be. Aga be'den diyecek başka kelimem yok yani. Çünkü çok üzüldüm arkadaşlar ya. Oyun bitiyor ya. Ama biz bitmiyoruz. İşte böyle bir kralız kardeş. Oğlum gitsene ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Basbusam kaçtan kaça düşmüş. Yüzlerden falan bu 18'e kadar düşmüş. Yani o kadar zorlandım ki. Ne yapacağız lan? Arkadaşlar oyun bitiyor ya. Of of. Biz de arkadaşlar her şeyi yiyen adama devam ederiz. Ne yapalım? Bu kadarmış döner efsanesi. Döner efsanesi bir zafer. Bu oyun seni bekler döner. Et dana fark etmez. Bir şey bir şeydi ama unuttum valla. Bu sesleri hiç hatırlamayacağız arkadaşlar. İşte. Şimdi bunu abim istiyor. Şunu verelim. Şunu. Yürü git bakayım sen. Aga be. Bir tane de sossuz lazım bize. Arkadaşlar param 50.000 olmuş. Ben farkında değilmişim. Şimdi fark ettim. Arkadaşlar bitiyor oyun. Çok çok üzgünüm. Şu anda günün o kadar bitmesini istiyorum ki. Ama bir yandan da bitmemesini istiyorum ya.
Of of. Ama bitecek lan oyun. Bir kez bitirmiş olacağım. Bazı arkadaşlarım var 1000 kez bitirmişler. Şaka şaka. Gerçek olduğuna inanmıyorum ama arkadaşlar, benim bir tane sınıftan arkadaşım var. O işte 6 kez mi 6 kez falan bitirmiş. Hiç inanmıyorum ona. Hani bir kez arkadaşlar bir tane videomda buradan Hüseyin'e sesleniyorum var ya, Hüseyin'e seslenmiştim. İşte o arkadaşlar. O videomda neyse anlatamadım ben. Sossuz mayonezsiz. Sossuz mayonezsiz. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy. Arkadaşlar bitiyor lan oyun. Al yürü git. Sizden de git. Şu anda 51.080 liram var. Çok özleyeceğim ben bu oyunu. Çok. Ama oynayacağız arkadaşlar. Merak hiç etmeyin. Yani inşallah oyuna girebilirsem. Yani oyun tekrardan başlamazsa oyun oynayacağız, size söz veriyorum. Ya da söz vermeyeyim arkadaşlar. Şimdi belki bir işmiş fiş çıkar. Hadi topla o paraları da. Arkadaşlar gün bitti. 136. günde oyunu bitiriyoruz. The day is over. Arkadaşlar bu sesin sonunda gün bitti diyormuş.
La journée est finie.
Dinleyelim.
O dia acabou.
Ya kamu.
Der Tag ist vorbei. La giornata è finita.
Ya.
Gün bitti benim karnım ya.
Aha duydunuz arkadaşlar, gün bitti dedi. Sen döner efsanesisin. Huhu! Döner efsanesi olduk arkadaşlar. Güne başladım lan. Evet arkadaşlar, oynayabiliyormuşuz tekrardan. Döner efsanesi oldum. Ne oldu? Bu böyle sürecek mi? Ne kadar sürecek? Tamam, ne yapayım yani, döner efsanesiyim. %100 tamamladım. Arkadaşlar bir tane dönerden 36 lira kazanıyormuşuz. Benim haberim yokmuş. Ne oldu şimdi? Tamam anladık. Döner efsanesiyiz. Neyse arkadaşlar dükkana girelim. Her şey alınmış halde.
Ah be. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. İnşallah döner videosu çekebilirim de bu böyle patlarsa yani. Ben ne yapayım yani, öf. Hep patlıyor bu. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada 250 abone olmuşum. Lütfen abonelikten çıkmayın. Görüşürüz. Bye. Bye. Woohoo! Döner efsanesiyim artık.